Herkese merhaba. Uygulama aracı 2013 model Mercedes G-Class. Bu araca 2 adet ekranlı anahtar, anahtarsız giriş çıkış ve start stop butonu ekledik. Uzaktan çalıştırmasını bu açıdan gösterelim. Mercedes logosuna basılı tutuyoruz. Aracımız çalıştı. Yanına gelip kapıları otomatik açılacaktır. Sürüşe devam edebiliyoruz. Bu aracın da yine klasik anahtar bölümüne eklediğimiz start stop butonu ile anahtar cebinizdeyken basıp çalıştırabiliyorsunuz ve aynı butonla stop edebiliyorsunuz aracı. Bu araca iki tane ekranlı anahtar uyguladık. Araç normalde 2013 model fakat dönüşümle 2023'e çevirmişler. Biz de araca start stop modülü ekledik. Uzaktan çalıştırmasını bir de bu açıdan göstereyim. Araç açıkmış. Kilitli olması gerekiyor. Aracı kilitledikten sonra Mercedes amblemine basılı tutuyoruz. Çalıştırma sinyali gidiyor. Aracımız çalıştı. Aracın tasarımı harika. Tek eksiği anahtarsız çalıştırma ve anahtarsız girişti. Onu da biz ekledik. Müşterimiz güzel günlerde kullansın. Şimdi bir de anahtarsız girişini göstereyim. Yaptığımız anahtarlarla araçtan uzaklaştığınızda kapıları kilitlenecek. Açıksa camlar da kapanacaktır. Müşterimiz güzel günlerde kullansın.